Evet, herkese merhabalar. Bizim bu makinamız tam 20 yıllık. Ama bizim yeni makine aldık ama bu hanım memnun olduğu için bunu kullanıyoruz. Lakin bugün şey yaptı. Şöyle kazan düştü. Bakayım bunu yapabilecek miyim? Onun için bir çekim yapayım dedim bu arada. Onun için önce şu makinamızı beri çekiyoruz. Gayet doğru şöyle. Şimdi daha önce ben bunu kaç sefer yapmıştım. Bakın gene yapabilecek miyiz? Tamam. Evet, açtı onu. Şöyle. Getir bakayım buraya. Evet, şöyle ne olmuş? Aynen yayı düşmüş. Bir tanesi burada. Denge yerleri düşmüş. Bir tanesi yok. He, bunu bulacağız şimdi. Hemen bulalım. Evet, makinamız denge yayını tam şuraya düşürmüş. Evet, şöyle yayımız buradan çıkmış. Bu şekil. Bakalım bunu takabilecek miyiz? Evet, şu yayı gördüğünüz yayı şöyle şuradan kulakları var bunun. Şuradan geçirin. Yukarıya takın. Sonra bu hortum da çıkmış. Bunu da böyle şuraya takın. Bu şekil. Buraya takıldı. Şunu da şuraya takın.
Bu şu anlık bu kısmı tamam. Şimdi sıra şeye geldi. Arka amortisör düşmüş. Dur onu. Evet, şimdi arka kapağını açıyoruz. Açtık. Evet. Makinenin iki şansı var ya olacak. Bir de kurda yiyecek. He. Bunu çıkarıp tek çevirmek ama neyse. <clears throat> Kalkalım bir dakika. Evet. Makine yan yatırım. Şu şey çıkmış. Amortisörlerin şeysi getir oğlum şuraya. Amortisörlerin şeyi çıkmış. Onları da buldum. Bunları da böyle takıp bu şekil. Bir de burada. O da düşmüş. Tabii bunlar çalışıyor bu arada, ona baktım ben. Getir buraya. Acaba oldu mu? <clears throat> Bir saniye bir kaldırayım onu ben. Evet, sizce acaba oldu mu? Hemen bir şuraya bir silelim. Kaldır bir dakika. Evet, şimdi ben bunu yaptım. Deneme amaçlı ama ben bunu kullanmayacağım artık. Çalışacak ama size söyleyeyim. Bakayım çalışacak mı? Bunun son problemi neydi? Artık iyice rahmetli oldu. Bunu içerse bir.
Dur bakalım. Evet, nasıl? Nasıl? Çalışıyor. Şu an ben bunu kontrol amaçlı açtım. Tabii o çalışıp durarken ben de şunları takayım. Oradan bir mendil ver bakayım. Bir silelim şunu. Elini ayağını.
Orada.
Kerem.
Ha.
Oğlum şimdi bu makineyi atalım mı? Yenisi getirelim buradan.
Bilmiyorum kardeşim.
He?
Bilmiyorum.
Şöyle. Baksana. Jet gibi oldu. Oldu mu?
Evet.
Ama bunu buraya koymayacağız. Bunu kaldıralım, buraya yenisi getirelim. Çalışıyor ama artık yeter. Bu sene 2000 yılında alınmıştı. 2000 yılından beri artık yeter. Çalışır vaziyette yapıp bırakacağım dedim, öyle bıraktım. Bir dursun. Şu arkasında bir takalım. Bir bakalım.
Evet, makine çalıştı ama daha bunu kullanmayacağız, yeter. Bunu doğru hemen değiştirmeye gidiyoruz. Şimdi yenisi geçeceğim. Makine burada artık çöp oldu. Hurdacıyı bekliyor. Evet, bizim yeni makinemiz burada. Bu bulaşık şu. Çamaşır. Şimdi bunu o eve getireceğiz. Buraya da bunu sonra geri geçeceğiz. Yeni makinemiz bu. Servis bunu bu adrese teslim etmişti. Buraya teslim ettiğinden oraya kadar kendim getirmem lazımmış. Oraya bugün servis gelecek. Onu kuracak. Ondan sonra şimdi oraya geçeceğiz. Biz buradan makinemizi götüreceğiz evimize. Geçe Bursa bizim de. Herkese iyi günler.